Arkadaşlar çok gizli bir elmas madeni buldum. Sakın yorumlarda yazmayın. Bakın işte burada şöyle gizledim arkadaşlar. Bakın böyle gizli kapıyla giriş yapıyorsunuz. Burada neredeyse istemeyeceğiniz kadar elmas var. <laughs> Hemen toplayalım şu elmasları. Abi elmaslara bak. Resmen zengin olduk arkadaşlar. Burayı var ya ne Abbas ne Tarık ne de Ahmet abi. Hiç kimse burayı öğrenmemeli. Hiç kimse öğrenmesin ki buradaki bütün elmaslar benim olsun. Tamamdır abi, bayağı elmasımız oldu. Şimdi kazmacıya gideceğim arkadaşlar ve kendime yeni bir kazma alacağım. Merhaba kazmacı abi.
Merhaba Ferited, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, ben yeni bir kazma almak istiyorum. Vay, kazmanın iyisi işte bu.
Evet abicim, çok sattım ben ondan. Çok iyi bir kazma kendisi.
Sağ olasın kazmacı abi, teşekkür ederim. Şimdi bu kazmayı deneyeceğim bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, bakalım nasıl kırıyor. Uuu, şuna bak. Abi böyle işte daha da hızlı kırabiliyoruz. Baksanıza bir sürü elmasım oldu. Çatır çatır kırıyoruz yemin ediyorum. Tamamdır abi, böylesi daha iyi. Şurada da biraz kıralım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Tamamdır abi, bu kadar elmas bana şimdilik yeterli. Şimdi arkadaşlar evimi geliştireceğim. Şöyle çıkalım, kapıyı da kapatalım arkadaşlar. Kimse görmedi değil mi? Tamamdır, kimse görmedi. Şimdi ilk önce şöyle evimizi geliştirelim. Hop, tamamdır. Wow, evimiz çok güzel oldu. Aa, babaanne elmas oldu.
Evet aşkım, elmas oldu evimiz.
Evet evet, evimiz elmasa dönüştü. Çünkü artık çok zenginiz.
Aşkım nereden buldun bu kadar parayı?
Evet baba, merak ettim. Boş verin nereden bulduğumu ya. Buldum işte bir şekilde. Allah Allah, Ferit'e bakın arkadaşlar. Evini elmastan yapmış. Bu nasıl bu kadar zengin oldu ya, merak ettim. Soracağım şimdi. Ferited, orada mısın?
Aha Tarık kapıda.
Aa, açıyorum Tarık. Efendim kanka, ne oldu? Ee, şey ne yapıyor kanka? Oh. İyiyim Tarık, sen ne yapıyorsun? İyiyim ben de, sana bir şey soracağım. E, ne oldu Tarık'cığım, sor bakalım. Ee, evin de güzel olmuş da sen nasıl böyle yaptın? Nasıl mı böyle yaptım? Yani Tarık'cığım bulduk işte parayı bir şekilde. Bir şekilde parayı bulduk, böyle zengin olduk. Ee, şey nasıl buldun? Bana yardımcı olur musun? Vallahi Tarık'cığım yardımcı olmak isterdim ama hiç kusura bakma, ben kendim buldum bu yöntemi. O yüzden sana yardımcı olamam. Ee, tamam anladım. İyi, tamam Tarık'cığım. Hadi görüşürüz, iyi bak kendine, hadi bay bay. Ee, sen görürsün oğlum, ben senin nasıl zengin olduğunu bulacağım. Vay be baba, teşekkür ederim, çok yakıştı.
Ay evet aşkım, kendimi çok zengin milyarder milyoner hissediyorum.
İyi güzel güzel, çok iyi yakıştı vallahi ikinize de.
Ay aşkım bir tane de araba alalım.
Evet baba. Aa, evet doğru diyorsunuz ama durun, araba için biraz daha çalışmam lazım. Bekleyin, geliyorum.
Tamam aşkım.
Şimdi yine madene gideceğim arkadaşlar. Biraz daha elmas kıracağım. Elmasları yaptığım için elmaslarım tükendi. Biraz daha kırıp kendime araba alacağım. Şöyle bir etrafa bakalım arkadaşlar. Bizi birisi izliyor mu? Tamam, izleyen yok abi. Hemen madene gidelim abi. İzleyen yoksa hemen girelim ve elmaslarımızı kıralım.
Sadece bir araba parası çıkarsam yeter abi. Araba parası çıksa yeterli. Şöyle kıralım arkadaşlar. Zaten biraz kırdıktan sonra <laughs> araba paramız çıkar ve arabamızı alırız. Tamam, kırk iki tane oldu neredeyse. Hadi bakalım bir altmış dört tane olsa. Tamamdır arkadaşlar. Araba parası çıktı. Şimdi araba almaya gidebiliriz. Aa dur, şurada elmaslar kalmış. Şunları toplayalım, tamamdır. Merhaba araba satıcısı abi, ben bir tane araba almak istiyorum.
Merhaba, hoş geldin. Araba bende bol. Görmüş olduğun gibi üç çeşit arabam var.
Abi ben şöyle hızlı bir araba istiyorum ve üstü açılıp kapanabilen bir araba istiyorum.
Ee, öyle bir araba diyorsan bu kırmızı araba tam sana göre. Üstü açılıp kapanabiliyor. Spor bir araba, iki kişilik ve hızlı.
Vay be, üstü açılıp kapanıyor mu? Merak ettim arkadaşlar, nasılmış bakalım şöyle. Aa, çok iyi.
Tabii oğlum, harika bir araba bu.
Tamam, bu iyiymiş arkadaşlar, bunu not aldım. Peki böyle normal araba var mı elinizde? Böyle normal herhalde bunlar oluyor.
Evet, elimde bir tane normal bir araba var, bir tane de aile arabası var. Bak, dört kişilik jip.
Vay be, şuna bak. Aslında bu araba da olabilir arkadaşlar ya. Bu araba da olabilir çünkü biz büyük bir aile olduğumuz için bu araba da olabilir ama bilmiyorum, arasında kaldım. Çok kararsız kaldım.
Bence kırmızılıyı al geç ya. Kırmızılı harika bir araba, mükemmel, şuna bak.
Evet abi doğru diyorsun, bunu alacağım arkadaşlar. Bu gerçekten benim de hoşuma gitti. Bakın arkadaşlar şöyle ışıkları falan da açılıp kapanabiliyor bunun. Baksanıza süper bir araba ya. <laughs> Tamam tamam, ben bunu alacağım ya. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Ben bu arabada karar kıldım.
Fiyatı tam altmış dört elmas.
altmış dört elmas mı? Vallahi benim de tam altmış dört elmasım vardı. Ana gözüm kör oldu farlarından. Farları da iyiymiş bunun. Buyurun abi.
İyi günlerde kullan arabanı, kazasız belasız.
Sağ olasın galerici abi. Vay be arkadaşlar, arabaya bak be. Işığı kapatacağım ama arkadaşlar gündüz olduğu için. Şimdi gündüz arkadaşlar. Şöyle ışığı kapattık. Vay, araba çok iyi. Uuu, drift atıyor. Şuna bakın, drift atıyor, harika.
Ferited, ne yaptığını zannediyorsun sen he? Ne yapıyorsun sen?
Olamaz Ahmet abi.
Dur kaçma, gel buraya, drift attığını gördüm. Buraya gel dedim sana.
Ahmet abi şey, kusura bakma. Drift atmadım ya. Arabanın kontrolü kaçtı.
Sen onu benim külahıma anlat. Şimdi sana ceza kesiyorum. Köyde drift attığın için ve tehlikeli araba kullandığın için ceza yiyorsun.
Ya of Ahmet abi ya. Nereden gördün iki dakikada ya Ahmet abi, gerçekten arabayı yeni aldım. Kontrolünü kaybettim.
Yalan söyleme, ya ödersin ya da arabaya el koyarız.
Aa, otuz elmas mı? otuz elmas yemişim arkadaşlar. İyi Ahmet abi al, ödeyeyim bari al. Hatta otuz bir elmas veriyorum, bir tanesi de sana olsun.
He, güzel, hızlı ödemene sevindim. Bir daha köyde drift attığını görmeyeceğim. Hadi git bakalım.
Of Ahmet abi ya, tamam Ahmet abi ya. Çok sinirlisin bu aralar, anlamıyorum yani. İlk cezamızı da yedik arkadaşlar. Şimdi eve gideceğim ve arabayı eve park edeceğim. Oo, çok güzel araba ya, ama ne yapayım arkadaşlar, hızlı araba olduğu için arada drift atasım geliyor. <laughs> Arabamızı şöyle şuraya park edelim. Tamamdır arkadaşlar. Arabamız var ya, evimize bayağı yakıştı abi. Bakın evimiz elmastan, arabamızın da üstü açık. Efsane. Ee, sen dur bakalım Ferited, ben senin ne yaptığını öğreneceğim. Nasıl zengin olduğunu da öğreneceğim. Görürsün. Hmm. Hmm.
Evet arkadaşlar hepsi uyuyor. Şimdi eve gireceğim ve onları kaçıracağım. Daha doğrusu onları değil sadece Ferited'i. Oh! Hemen şöyle Ferited odasına gidelim. Bakın uyuyor. Şimdi o uyuyorken gizlice onu arkadaşlar sığınağa götüreceğim. Öyle bacaklarından tutalım. Tamamdır arkadaşlar, şu an Ferited uyuyor. Umarım uyanmaz. Hmm. Hemen onu şimdi gizli sığınağa götüreceğim. Gel bakalım Ferited buraya. Gidiyoruz. İşte böyle uyumaya devam et. Oh! Aa, bu ne? Neredeyim ben? Olamaz, neredeyim? Evet Ferited, sığınaktasın. Tarık çıkart beni buradan. Ben kaçarım ki oğlum buradan, görürsün he. Tahtayı kırarım kaçarım, ne olacak ki? Tahtayı kırar kaçarım oğlum. Beni engelleyemezsin. Benim adım Ferited. Ee, kaç da göreyim. Oh! Olamaz, olamaz arkadaşlar. Tarık her yeri kazma makinesine kapatmış. Olamaz. Nasıl zengin olduğunu söylemeden çıkamazsın. Nasıl zengin olduğumu söyleyeceğim. Söylemek zorunda mıyım? Evet söylemek zorundasın. Hadi bakalım burada hapis kalırsın yoksa. Hadi bay bay. Tarık çıkar beni. Ee, çıkamayacağım. Söyleyene kadar oradasın. Olamaz, olamaz. Hayır arkadaşlar, hayır. Ne var burada? Tuvalet var arkadaşlar. Başka ne var? Ya ben çıkmam lazım buradan. Çıkmam. Aha, şurada bir tane havalandırma şeyi var. Dur bakalım arkadaşlar. Şöyle blok kıracağım ferited ailesi. Bayağı bir blok kıracağım arkadaşlar ve oraya doğru tırmanacağım abi. Ve oradan kaçmaya çalışacağım. Tamamdır. on tane bloğum oldu abi. on tane bloğum oldu. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Tarık sen beni burada tutamazsın ya. Tutamazsın beni burada. Hadi bakalım arkadaşlar. Tamamdır. İşte bu. Aa bakın Tarık'ın tarafına geçtim. İşim bitti Tarık var ya. İşim bitti. Ha anahtar çıktı. Bu kapıyı mı açıyor anahtar? Açmıyor arkadaşlar. Aa silah çıktı. Güzel. Buradan bir şey çıkmadı. Aa buradan tabanca mermisi çıktı. Güzel. Aha yemek çıktı. Çok acıkmıştım vallahi billahi. Bunları yerim. Aha bir de kitap çıktı. Olamaz, bu şifreli kapı. Şifreli. Nereden bileceğim ben şifreyi? Aa arkadaşlar kitapta bir sürü sayılar yazıyor. Dur bakalım, bunlardan birisi şifre olabilir abi. otuz beş on iki diye deneyelim. Olmadı. doksan altı kırk bir deneyelim. O da olmadı arkadaşlar. seksen iki elli beş deneyelim. O da olmadı. altmış beş on sekiz o da olmadı. Bir de seksen dokuz altmış bir. Ana tamamdır. Kitapların, bu kitapta demek ki şifreler varmış. Hemen şöyle arkadaşlar şuradaki parkurda geçelim. Valla ben biraz parkur noobuyum abi, inşallah düşmem. Tamam tamamdır. Eyvah kapı kilitli. Kapı kilitli. Aa tamam, bu anahtar açıyor herhalde. Açalım arkadaşlar. Tamamdır. Olamaz.
Ee, yakalayın şunu. Kaçmış. Yakalayın şunu.
Oğlum siz kendinizi zannediyorsunuz ya. Saldırın saldırın ama işinizi bitireceğim. Al bakalım. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım.
Aa!
Ha ne oldu he, ne oldu? Öğrenemeyeceksiniz nasıl zengin oldum, öğrenemeyeceksiniz. Olamaz, bu kapıyı açmak için karta ihtiyacımız var. Kart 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 kart. Aa buldum. Tamamdır, kart adamdan düştü. Şöyle açalım arkadaşlar. Tamamdır abi. Oha merdiven var burada. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Yaşasın özgürlük. <laughs> Neyse uyandım arkadaşlar. Şimdi F T T çok güzel bir Troll yapacağım. Bu trollün sonucunda nasıl zengin olduğunu bana söyleyecek. Yani bu kapı niye açık? Allah Allah, güvenlikler kapıyı kapatın. Neyse şöyle gidelim, hemen açalım arkadaşlar. Ferited. Bir saniye. Olamaz, kaçmış. Her neyse abi, bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. <laughs> Tarık'ın arabasıyla şu anda kaçıyoruz abi. Tarık demek ki beni kaçırırız. Ne? Kaçıramazsın kardeşim. Böyle başarısız olursun. Sağda solda giden video var. Onları lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum abi. Video like atın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda solda giden çıkan video tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.